Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdiki dersimizde sekizinci sınıf İnkılap Tarihi beşinci ünite yani demokratikleşme çabaları ünitesini genel bir tekrar edeceğiz. Özet bir şekilde tekrar edeceğiz arkadaşlar. Birinci konumuzdan başlıyoruz. Kısa bir ünite zaten. Birinci konumuz çok partili hayata geçiş denemeleri arkadaşlar. Çok partili hayata geçiş denemeleri derken burada arkadaşlar biliyorsunuz Cumhuriyet'in kuruluşundan önce e, siyasi partiler yoktu milli mücadele döneminde. Çünkü e, meclis içerisinde öncelikli konu neydi? Öncelikli konu vatanın kurtuluşuydu arkadaşlar. Dolayısıyla da birlik beraberliğe ihtiyaç vardı. Dolayısıyla da e, çeşitli gruplardan oluşuyordu meclis. Yani parti yoktu, gruplar vardı. Bunlar da birlik ve beraberlik içerisinde hareket ediyorlardı. Çünkü ortak bir amaç vardı. Vatanın bütünlüğü ve bağımsızlık arkadaşlar. Burada mecliste, ilk mecliste en etkili gruplardan birisi biliyorsunuz Müdafaa-i Hukuk Grubu arkadaşlar. Müdafaa-i, Müdafaa-i Hukuk Grubu e, Atatürk'ün arkadaşlar kurduğu gruptur biliyorsunuz. Bunların içerisinde en etkilisidir. Şöyle altını çizelim. Şimdi az önce de belirttiğimiz gibi e, ilk mecliste neden partiler yoktu? Çünkü bir hedef vardı arkadaşlar. Misak-ı milli gerçekleştirmek ya da bağımsızlığı gerçekleştirmek. Bundan dolayı siyasi bir ayrışmaya neden olabilecek partiler, partilileşmeye ya da partileşmeye gidilmemiştir. Peki demokratikleşmeye ve milli iradeyi hakim kılmaya yönelik atılan adımlar nelerdir? Hangileri? Yani e, burada bahsettiğimiz şeyler aynı zamanda kavramlar milli iradeyle ya da işte ulusal egemenlik dediğimiz kavramla da yönüyle bağlantılı arkadaşlar. Demokratikleşmeyle de bağlantılı. Aşama aşama söylüyoruz arkadaşlar. Önce Büyük Millet Meclisi kurulmuştur. Daha sonra saltanat kaldırılmıştır. Biliyorsunuz meclis yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide kuruluyor arkadaşlar. Saltanat ne zaman kaldırılıyor arkadaşlar? bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide kaldırılıyor. Daha sonra yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan ediliyor. Ve arkadaşlar üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte de saltanat, pardon, halifelik kaldırılıyor biliyorsunuz. Bakın burada aşama aşama demokratikleşmenin gerçekleşmesini görüyoruz. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi dörtten itibaren arkadaşlar, yani Cumhur-, Cumhuriyet kurulduktan sonra önce biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Fırkası kuruluyor. Daha sonra Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, sonra Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulara, kuruluyor.
Ve çok partili hayata, siyasi hayata geçiş denemeleri, geçiş çalışmaları yapılmış oluyor bin dokuz yüz yirmi dörtten itibaren. Hatta Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kuruluşunu da sayarsak bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şimdi siyasi partileri, ilk siyasi partileri bir inceleyeceğiz arkadaşlar birlikte. Nedir bunlar? Bir tablo halinde yaptım. Uzun uzun anlatmak yerine. Biliyorsunuz ilk parti Cumhuriyet Halk Fırkası arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kurucusu ve aynı zamanda ilk genel başkanı kimdir arkadaşlar? Mustafa Kemal. Ekonomik sistem olarak neyi benimsiyor? Devletçilik, yani devletin yatırımlara öncülük ettiği ekonomik modeli benimsiyor arkadaşlar. Zaten Cumhuriyet Halk Fırkası iktidarda olduğu süre içerisinde ilk zamanlarda arkadaşlar bu e, devletçilik politikası doğrultusunda yatırımlar, e, devletin yatırımlar yapması yönünde çalışmalar yapıyor arkadaşlar. Savunduğu fikirlere bakıyoruz. <clears throat> Savunduğu fikirler neler? Laiklik ve cumhuriyetçilik temelinde arkadaşlar özellikle ilerliyor. Cumhuriyet Halk Fırkası kapatılmadığı için arkadaşlar bu alanı boş bırakılıyor, boş bırakıyoruz. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası arkadaşlar ilk e, muhalefet partimiz aynı zamanda. İlk muhalefet partisi kurucu ve kurucusu ve ilk genel başkanı kim arkadaşlar? Kazım Karabekir Paşa arkadaşlar. Benimsediği ekonomik modele bakıyoruz. Liberalizm. Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan farklı. Cumhuriyet Halk Fırkası'nda devlet ekonomiyi kontrol ediyor, yatırımları kontrol ediyor. Liberalizmde ise serbest ekonomi, yani devletin ekonomiye müdahale etmediği bir sistem. Serbest piyasa ekonomisi deniliyor buna aynı zamanda arkadaşlar. <clears throat> Ne yapıyor devlet? Ee, özel teşebbüsün yolunu açıyor. Onlar yatırımlarını yapıyorlar. Devlet herhangi bir şekilde müdahalede bulunmuyor arkadaşlar. Buna da biz liberalizm diyoruz. Serbest piyasa ekonomisi. Günümüzdeki ekonomik, ekonomik modelin bir benzeri arkadaşlar. Yani liberal, günümüzde de liberalizm biliyorsunuz uygulanıyor ekonomide. Şimdi savunduğu temel fikirlere bakıyoruz arkadaşlar. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın cumhuriyetçilik, milliyetçilik, bunlar e, temel düşünceler. Bir de bunun yanı sıra din ve inanışlara saygılıdır ibaresi yer alıyor arkadaşlar parti programında bakın. Yani din ve inanışlara saygılı olması ifadesinin geçmesi zaten o dönemde Atatürk karşıtlarının bu partide toplanmasına neden oluyor. Daha sonra biliyorsunuz göreceğiz. Rejime karşı bazı girişimler oluyor, bazı isyanlar oluyor.
Onların da e, odak, odak merkezlerinden biri olduğu görülüyor. Özellikle Şeyh Said isyanından sonra kapatılıyor biliyorsunuz Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. E, neden kapatılıyor? Çünkü din ve inanışlara saygılıdır ibaresinin yer alması parti programında ne kadar Cumhuriyet karşıtı varsa bu partide toplanmaya, toplanmalarına neden oluyor ve dolayısıyla da arkadaşlar partinin kapatılmasına da neden oluyor daha sonra. Partinin kapatıldığı olay Şeyh Said isyanı. Şeyh Said isyanından sonra kapatılıyor. Şimdi Serbest Cumhuriyet Fırkası'na geliyoruz arkadaşlar. Serbest Cumhuriyet Fırkası ikinci muhalefet partisidir. Atatürk'ün Fethi Okyar'dan isteği üzerine kuruluyor. Fethi Okyar tarafından. Fethi Okyar'dır arkadaşlar kurucusu ve ilk genel başkanı. Benimsediği ekonomik sistem yine liberalizmdir arkadaşlar. Serbest piyasa ekonomisi. Serbest piyasa ekonomisini yine farklı bir ekonomik model olarak benimsiyor. Zaten muhalefet partisinin iktidar partisinden farkının olması lazım değil mi? Diğer türlü o zaman muhalefet partisi olmasının bir anlamı olmuyor. Bu yüzden farklı bir ekonomik model benimsiyor arkadaşlar baktığımızda. Cumhuriyetçilik, laiklik ve milliyetçilik temelinde e, ilerleyen bir partidir arkadaşlar. Kuruluşundan itibaren. Zaten Atatürk'ün e, ricası üzerine kuruluyor. İsteği üzerine kuruluyor Fethi Okyar tarafından. Şimdi partinin kapatıldığı olaya bakıyoruz. Parti arkadaşlar herhangi bir olay sonucunda kapatılmıyor. Yine e, muhalefet partisi olduğu için, Cumhuriyet Halk Fırkası'na muhalif bir parti olarak kurulduğu için rejim karşıtları yavaş yavaş ne yapıyor arkadaşlar? Cumhuriyet karşıtları bu, e, bu partide toplanmaya başlıyor ve Fethi Okyar arkadaşlar partiyi bundan dolayı kapatıyor. Bakın olay zaten parti kapatıldıktan kısa bir süre sonra da Kubilay olayı arkadaşlar ya da diğer adıyla Menemen olayı meydana geliyor. Bakın Kubilay olayından önce Fethi Okyar tarafından kapatılmıştır diyoruz. <clears throat> Evet değerli arkadaşlar. Partiler bu şekilde ilk partilerimiz. Yani bir e, başarısızlık söz konusu bu konuda. İlk siyasi partiler, e, daha doğrusu Cumhuriyet Halk Fırkası dışında kurulan siyasi partiler, muhalefet partiler arkadaşlar kısa bir süre sonra kapatılıyor. Bu da e, inkılapların henüz oturmadığını, halkın henüz inkılapları tam olarak benimsemediğini ve demokratik bir olgunluğa Türkiye'nin o dönem için henüz ulaşmadığını bize gösteriyor. Buradan çıkaracağımız yorum bu.
Şimdi ikinci konumuz arkadaşlar Mustafa Kemal'e suikast girişimi. Bunu ayrı bir başlık olarak ele almışlar burada. Mustafa Kemal'e suikast girişimi nasıl bir olay? Biliyorsunuz Cumhuriyet ve laiklik karşıtı karşıtları, bir de eski İttihat Terakkiciler arkadaşlar. Eski İttihatçılar yeni rejime karşı olanlar tarafından planlanan bu suikast Mustafa Kemal'in İzmir gezisi sırasında yapılmak isteniyor arkadaşlar. Bakın. Amaç burada nedir? Atatürk'ü, Mustafa Kemal'i ortadan kaldırarak aslında inkılapların da Cumhuriyet'in de sona ereceğini e, öngörüyorlar. Öyle düşünüyorlar arkadaşlar. Ve suikast ne yapıyor? Gerçekleştirilemeden suikaste karışan kişiler, daha doğrusu suikast girişimine karışan kişiler tutuklanıyor bakın. İzmir suikastı Cumhuriyet rejimine, laikliğe ve inkılaplara karşı bir girişimdir arkadaşlar. Ve tabii Mustafa Kemal'i öldürerek, e, ortadan kaldırarak ya da suikastla ortadan kaldırarak, öldürerek e, Cumhuriyet'in ya da inkılapların sona ereceğini düşünüyorlardı. Bunun üzerine Mustafa Kemal'in şöyle bir sözü var bakın. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır demiştir arkadaşlar. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığının kendisine bağlı olmadığını aslında burada ifade ediyor Atatürk. Türkiye Cumhuriyeti ben e, toprak olsam da ben ölsem de zaten sonsuza kadar devam edecektir diyor. <clears throat> Buradan da arkadaşlar yani Cumhuriyet'in kişilere bağlı olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Bu sözden çıkarabileceğimiz sonuç bu. Evet, Mustafa Kemal'e suikast girişimi bu şekilde başarısızlıkla sonuçlanıyor arkadaşlar. Ve sorumlular tutuklanıyor ve cezalandırılıyor arkadaşlar. Üçüncü konumuza bakıyoruz. Üçüncü konumuz Cumhur, e, Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik tehditler diyor arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Bunları göreceğiz. Bunları görmeden önce burada bir şeylere değinmemiz gerekiyor. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmak isteyen, isteyen hareket ve tehditler daha çok etnik ve dinsel kaynakları kullanarak ortaya çıkmıştır. Demek ki Cumhuriyete yönelik tehditler arkadaşlar daha çok ne kökenlidir? Yani ne bahane edilerek? Bir etnik köken, yani bir nevi ırk, yani milliyet. Bir de din kullanılarak arkadaşlar ne yapılmak isteniyor? Bu girişimler yönlendirilmek isteniyor isyancılar tarafından.
Benzer tehditler günümüz için de geçerli arkadaşlar, biliyorsunuz. Günümüzde de yine Türkiye Cumhuriyeti'ni tehdit eden bazı durumlar söz konusu. Neden böyle? Çünkü dünya siyasetinde Türkiye'nin söz sahibi olması söz konusu. Jeopolitik konumunun dünyanın, yani jeopolitik konumu itibariyle dünyanın önemli bir noktasında bulunması, İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahip olması, ulaşım ve ticaret yolları üzerinde bulunması, petrol ve doğalgaz boru hatları ile bir enerji koridoru olması gibi nedenler arkadaşlar Türkiye'nin devamlı tehditler altında kalmasına neden olmuştur. Ve hala bu şekilde bu tehditler sürmektedir arkadaşlar. Şimdi Cumhuriyet'in ilk yıllarında rejime yönelik tehditler nelerdir? Bunlara bir bakalım arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik tehditler. En önemlisi ilk başta gelen arkadaşlar Şeyh Said İsyanı on üç Şubat üç Haziran bin dokuz yüz yirmi beş. Bir kere arkadaşlar çıkan olaylar küçük bir e, böyle görünürde bir nedenle çıkıyorlar ama daha sonra e, çok geniş alana yayılıyorlar. Öyle bir özelliği var. Özellikle Şeyh Said İsyanı'na baktığımızda bir de tabii İngilizlerin e, İngilizlerle o dönemde Musul konusunda e, bir e, müzakeremiz söz konusuydu. Henüz Irak sınırı belirlenmemişti. Bundan dolayı İngil belirlenmemişti. E, İngiltere'de ne yapıyor? E, dış politikada elini güçlendirmek için, Türkiye'nin elini zayıflatmak için arkadaşlar Doğu Anadolu'daki bu isyanı destekliyor bakın. Ve Bingöl'de başlayan Şeyh Said ayaklanması Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da birçok ili içeri, içine alacak şekilde arkadaşlar genişliyor. Bakın önemli bir olay. Ve bundan sonra tabi devlet bütün gücünü buraya sevk ediyor arkadaşlar. İsyanı bastırmak için. Bu da ne yapıyor? Bizim tabi ekonomik olarak, askeri olarak zayıflamamıza neden oluyor. Dış politikada da elimizin zayıflamasına neden oluyor arkadaşlar. Ve e, tabi devlet bir takım tedbirler alıyor o dönem için. Nedir bu tedbirler? Arkadaşlar bir kere istifa, ede, istifa eden Şeyh Fethi Okyar hükümeti yerine İsmet İnönü hükümeti kurulmuştur. İsmet İnönü arkadaşlar sert, sert tedbirler alıyor. Önce Takriri Sükun Kanunu'nu çıkarıyor. İstiklal mahkemelerini kurduruyor. Bası, basına e, Takriri Sükun Kanunu çerçevesinde sansür uygulanıyor. Engelleme uygulanıyor yani. Bölgede kısmi seferberlik ilan ediliyor ve ayaklanma üç Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte bastırılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, sert bir şekilde bastırılıyor isyan. Tabii bu isyanın iç ve dış politikada bazı sonuçları oluyor.
Bakıyoruz, Türkiye'nin ilk muhalefet partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası isyanda rolü olduğu gerekçesiyle beş Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte kapatılmıştır arkadaşlar. Az önce de yukarıdaki tabloda bundan bahsetmiştik. Şeyh Said isyanı Türkiye'de çok partili hayata geçiş için uygun ortamın ya da ortamın uygun olmadığını bize göstermiştir. Şeyh Said isyanı laik cumhuriyet rejimini yıkmaya yönelik ilk isyandır. Ve çok geniş kapsamlı bir isyan olmuştur arkadaşlar. İngiltere bu isyanı kullanarak Musul sorununun Türkiye aleyhine çözümlenmesini sağlamıştır. Evet, Lozan'da Musul meselesi, Irak sınırı biliyorsunuz, sonraya bırakılıyor. İngiltere ve Türkiye arasındaki ikili görüşmelere bırakılıyor. Ancak Şeyh Said isyanının bin dokuz yüz yirmi beşte çıkması bizim bin dokuz yüz yirmi altıda Ankara Antlaşması'nı imzalıyoruz İngiltere ile biliyorsunuz. Tabii bu Ankara Antlaşması'yla ne yapıyoruz? Mecburen elimiz zayıf olduğu için dış politikada artık bu isyan sonucunda ne yapıyoruz? Ee, İngiltere'ye e, Musul'u bırakmak durumunda kalıyoruz arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'yla. Yani İngilizlere bıraktık derken İngilizlerin mandası altındaki Irak'a bırakıyoruz. Yine İngilizlerin kontrolünde orası. Ve e, tabii bu durum arkadaşlar Misak-ı Milli'den bir tavizdir. Misak-ı Milli'ye aykırı bir durumdur ama tabii isyan olduğu için daha öncesinde elimiz zayıflıyor ve e, mecburen <clears throat> orayı bırakmak durumunda kalıyoruz Musul'u. Bu olay bize şunu gösteriyor arkadaşlar. İç politikada yaşanan sorunlar, içeride yaşanan sorunlar dışarıdaki dışarıyı da ya da dış politikayı da olumsuz yönde etkiliyor diyoruz arkadaşlar. Şimdi rejime yönelik diğer bir olayımız arkadaşlar, diğer bir girişimimiz, diğer bir girişim <coughs> Menemen olayı yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuzda meydana geliyor. Biliyorsunuz Serbest Cumhuriyet Fırkası kapatılıyor Fethi Okyar tarafından henüz bu olay gerçekleşmeden önce. Çünkü bunu öngörüyor. Yani bu partinin bir isyan sonucu kapatıl, kapatılmak durumunda kalacağını öngörüyor. Çünkü rejim karşıtlarının partide toplanmaya başladığını Fethi Okyar Bey arkadaşlar öngörüyor. Bunun için öncesinde kapatıyor olay gerçekleşmeden. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kendisini feshetmesinden sonra İzmir'in İzmir'in Menemen ilçesinde rejim karşıtlarının çıkarmış olduğu olaydır. Olayda Asteğmen, öğretmen Asteğmen Kubilay şehit edilmiştir. Olaya karışanlar askeri mahkemede yargılanarak cezalandırılmıştır. Arkadaşlar İstiklal mahkemelerinde değil, askeri mahkemede yargılanıyorlar bakın buradakiler.
Şeyh Said e, isyanı daha geniş kapsamlı olduğu için Şeyh Said isyanında bakın e, İstiklal mahkemeleri kuruluyor arkadaşlar. Tıpkı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmalar olduğu, hani olmuştu ya e, şeyde bu milli mücadele döneminde, o zaman olduğu gibi yine olağanüstü bir durum söz konusu. Bundan dolayı arkadaşlar İstiklal mahkemeleri burada e, kurulmuştur diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi İstiklal mahkemeleri e, nerede kuruluyor? Şeyh Said ayaklanmasının e, Şeyh Said ayaklanmasında kuruluyor. Menemen olayında olay daha e, dar kapsamlı olduğu için sorumlular bir de e, tabii askeri bir yetkili burada şehit edildiği için Asteğmen Kubilay, sorumlular askeri mahkemelerde, mahkemede yargılanarak cezalandırılmıştır. Şimdi Menemen olayı Şeyh Said isyanından sonra laik cumhuriyete karşı çıkan ikinci isyan girişimidir. İkinci isyandır. Şeyh Said isyanı ve Menemen olayı Türkiye'de henüz demokrasi ortamının oluşmadığını göstermiştir. Bu ifadenin altını çizelim arkadaşlar. Şeyh Said isyanı ve Menemen olayı Türkiye'de henüz demokrasi ortamının oluşmadığını göstermiştir. Demokratik olgunluğa henüz ulaşmadığımızı, inkılapların henüz oturmadığını, halk tarafından tam olarak benimsenmediğini ya da anlaşılmadığını bize gösterir, göstermiştir bu iki isyan, bu iki olay. Cumhuriyet'in ilanından bir e, ilanından sonra bir süre daha tek partili yönetimin sürdürülmesinin en önemli nedeni inkılapların yerleşmesini sağlama, halkın gerekli siyasal olgunluğa erişmesini beklemektir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında gerçekleşen aşağıdaki bu olaylar arkadaşlar hem rejime hem laikliğe hem de inkılaplara karşıdır diyoruz arkadaşlar son olarak. Evet, burada anlattığımız olaylar hem rejime hem laikliğe hem de inkılaplara karşı gerçekleştirilmiştir diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ünitemiz kısaydı. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.